Oruç tutarken, niyet ederken, bugünkü veya yarınki ifadelerini kullanmak şart değildir. Gece yarısından önce veya sonra oruca niyetlenen bir kimse, bugünkü orucu tutmaya diye niyet edilebilir. Oruçta niyetin hükmü nedir? İbadet niyet ile olacağı için oruç ibadetinde de niyet şarttır. Niyet asıl insanın kalbindedir. Yarın oruç tutacağını bilmek ve içinden geçirmektir. Dil ile söylemek ise şart olmamakla beraber sünnettir. Gece sahura kalkmak da niyet yerine geçer. Oruca ne zaman niyet etmelidir? Ramazan orucuna, zamanı belirlenmiş adak orucuna ve nafile oruçlara akşamdan itibaren ertesi günü kuşluk vaktine kadar niyet edilebilir. Ramazan orucunun kazası ile vakti belirtilmemiş adak orucuna, nafile olarak başlanıp bozulmuş oruçların kazasına ve kefaret oruçlarına niyet ise akşamdan itibaren imsak vaktine kadar yapılır. Bu vakitten sonra yapılan niyetle bu oruçlar sahih olmaz. Şafiilere göre nafile oruç için güneş batana kadar niyet caizdir. Yeter ki niyete kadar orucu bozucu bir şey yapılmasın. Bir kimse geceleyin herhangi bir oruç için niyet ettiği halde imsak vaktinden önce bu niyetinden dönse bu dönme sahihtir. Ramazan-ı Şerif'in her günü için ayrı niyet lazımdır. Çünkü araya geceler girmekte ve her günün orucu ayrı bir ibadet sayılmaktadır. Bir kaza orucuna güneşin doğuşundan sonra niyet edilse o oruç kaza yerine geçmez, nafile oruç tutulmuş olur. Kaza oruçlarına mutlaka imsak vaktinden önce niyet edilmesi şarttır. Bir kadın henüz hayız halinde iken geceden oruca niyet etse, imsak vaktinden evvel de hayız halinden çıksa niyeti sahih olur, oruç tutması gerekir. Şafii mezhebine göre niyetin vakti oruç farz olursa gecedir. Gündüze bırakılmaz. Gece niyet getirilmediği takdirde bayramdan sonra gününe gün kaza etmek lazımdır. Ancak İbn Hacer diyor ki, Şafii olan kimse Ramazan'da niyetini unutup gece vaktinde getirmeyen kimse Hanefi mezhebini takliden gündüz öğleden evvel niyet getirsin. Maliki mezhebine göre Ramazan-ı Şerif'in başında bir niyet getirilirse kafidir. Her gece niyet getirmek gerekmez. Bunun için Şafii veya Hanefi olan kimse Ramazan-ı Şerif'te ben şu Ramazan-ı Şerif ayında oruç tutmaya niyet ettim dese iyi olur. Çünkü bir günün niyetini unutacak olursa da Maliki mezhebine göre orucu geçerli olur.